Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Maker'ı ele alacağım. Maker ile analizlerimi aktaracağım. E, Maker'la ilgili e, önemli gördüğüm bir e, gelişme var. Peki bunlar ne? Maker e, şurada bir e, formasyonlar oluşturuyor. Destek ve direnç seviyelerimizi söyleyelim. E, daha sonra beklentilerimizi aktaralım. E, bakalım e, Maker'da e, neler bizi bekliyor, senaryolar neler? E, bunları söyleyelim. Ö- öncelikli olarak bizim e, üç bin elli seviyesinde bir e, direncimiz var. E, iki bin üç yüz seksen seviyesinde bir e, desteğimiz var. Ardından e, iki bin iki yüz elli seviyesinde bir desteğimiz var. Peki e, oluşum bize e, nereye gösteriyor? Alım satım yerleri olarak belirlediğim e, noktalar var. E, neler olabilir? Bunları da aktaralım. E, şurada bir alçalan e, takoz formasyonumuz var. Bir de simetrik üçgen e, formasyonumuz var. E, bunlar ikisi de e, trend devam formasyonlarıdır. Yani e, yükseleceğini işaret ediyor Maker'ın. Peki yükselim olursa e, ne kadar bir e, yükselim m, bekleyeceğiz? E, ben e, şu seviyelerde, yani üç bin iki, üç bin iki yüz e, seviyelerinde e, kadar yükseleceğini düşünüyorum. Oralara görebileceğini düşünüyorum. E, peki nereden alım yapabiliriz? E, şu e, belirlediğim iki bin üç yüz doksan beş e, seviyeler alım olabilir. Bu bir saatlik Bollinger, e, Bollinger bandında. E, ancak e, şu orta seviyede de yine bize iki bin üç yüz doksan beş seviyelerini işaret ediyor. Sinyalimiz bu şekilde. E, bunu teyit etmiş olduk. E, eğer aksi bir durum yaşanırsa, yükselişin aksine bir durum yaşanırsa e, iki bin iki yüz elli seviyesinde bir destek bizi bekliyor. E, buralardan e, alımımızı e, yapabiliriz. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle bir günlük grafiğimizde de baktığımız zaman e, bunun için e, aslında erken olduğunu söylüyor. Ancak e, bir rally days, e, altcoin rally'sinde, yani şuralarda bir yatay e, seyir seyrettiği takdirde, yani e, şöyle bir çizim oluşturacağım. Şimdi nasıl bir yatay seyir? E, şu aralıkta, e, bizim şu üç e, aralıkta, yani bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz seksen ve iki bin üç yüz seksen arasında, e, yani yaklaşık dört yüz dolarlık bir e, fark aralığında seyir seyredebilir. Eğer bu e, bize formasyonumuz e, gerçekleşmezse, iki formasyonumuz da gerçekleşmezse e, bu şekilde bir e, sonuç doğurabilir. Ancak ben yükseleceğinden, e, yükseleceğine olumlu bakıyorum. Bu yönde sinyaller var.
E, Maker'da durum böyle. E, ancak şurada bir direncimiz var. Bu dirençte e, durabilir. Yani burada bir geri çekilme olabilir direnci gördükten sonra. Yani üç bin elli seviyelerini gördükten sonra geri çekilme de yaşanabilir. E, ardından eğer bu durum gerçekleşmezse e, yatay yatay değil yani aşağı doğru bir yönlü hareket devam ederse iki bin iki yüz elli seviyesine e, alım e, şurada olabilir. Ardından yükselim e, gelebilir. E, Maker ile e, görüşüm böyle. E, şu seviye e, bizim için kritik olacaktır. Yani iki bin iki yüz elli e, seviyesi e, seviyeleri bizim için kritik olacaktır. Ve şu e, çizginin üzerine eğer atarsa kendini, yani mum kapatırsa bir saatlik grafikte e, üç bin elli dolar seviyeleri mümkün görünüyor. E, nasıl bir e, strateji izleyebiliriz? Yani iki bin üç yüz seksen seviyesi ile iki bin iki yüz elli seviyesinde e, muhtemel alımlar e, yapılabilir. Yani bu aralıkta olabilir. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.